Okulda özledin mi?
Evet, çok özledim. Arkadaşlarımı da çok özledim.
Kahramanmaraş'ta yaşanan deprem afetlerinden etkilenen illerde eğitime ara verilmişti. Depremin ağır yıkıma neden olduğu 10 ilde okulların kademeli olarak açılmasına karar verildi. Bu kapsamda 13 Mart Pazartesi günü Gaziantep'te ders zili çalacak. Peki Gaziantep'li vatandaşlar çocuklarını okula gönderecek mi? Çocuklarınızı okula gönderecek misiniz?
Evet, yani eğer okullarda herhangi bir sıkıntı yoksa müdür bey de, Milli Eğitim'de, valiliğimiz de bu konuda kullanabilirsiniz diyorsa çocuklarımızı okulu göndermeye devam edeceğiz.
Evet, göndereceğim.
Peki okulun durumuyla ilgili size bir bilgi verdiler mi?
Yani okulumuz zaten bizim mahalle sağlam. Yani sağlam raporu verdiler. Okulumuzda da bir sorun yokmuş. Yani ben korkmuyorum açıkçası. Yani geçtiğini düşünüyorum. İnşallah da öyledir yani. Zaten çocuk da bir aydır gidemiyor. Çok da geri kaldı. O yüzden ben göndermeyi düşünüyorum yani.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız tarafından sağlam raporu verilen okullarda eğitimi başlatacağız. Dolayısıyla okullarımıza sağlam raporu almadan kesinlikle öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi okullara sokmayacağız.
Okulla ilgili biz sorduk, aradık. Eğitime devam edeceğiz dedi pazartesi günü. Sıkıntı yoktur o konuda. Devam edilsin dedik biz de. Normalleşmemiz diye düşünmemiz lazım. Çünkü artçı depremlerin olması normal. Eğer artçı depremler olmasa daha büyük bir deprem olabilir. Boşaltıyor bunu yani şu anda. Yani deprem haktan gelen bir şey, yani biz yapabilecek bir şey yoktur. Ama artçı depremler olmasa daha büyük depremler olur.
Okulda özledin mi?
Evet, çok özledim. Arkadaşlarımı da çok özledim.
Evet.
Eski okul arkadaşlarımı da çok özledim.
Bir an önce okulda mı başlamak istiyorsun?
Evet. Öğretmenine ilk soracağım şey mesleğim. Mesleğimi söylemeyeceğim.
Hangi mesleği istiyorsun?
Futbol.
Vallahi kaygılıyız. Gönderme yönünde değilim ben.
Korkuyor musun?
Evet.
Peki normalleşmemiz gerekiyor. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Normale dönmek bayağı bir yıllar alacak. Çünkü o anı yaşayan biliyor çünkü. Yani zor görünüyor biraz.
Çocuklarınız okula gitmek istiyor mu?
Yani istiyor.
Özledin mi okulunu? Arkadaşlarını özledin mi?
Şimdi herkes tedirgin tabii ki. Zor bir süreçten geçtik ama normalleşmemiz lazım artık yani. Ara sıra böyle artçı sarsıntılar olsa da bunları artık alışmamız lazım. Bir şekilde hayata tekrar adapte olmamız lazım. Normalleşmeye dönmemiz gerekiyor. Korku, endişe var ama tabii ki devlet büyüklerimiz bununla ilgili okullarda tedbirleri alacaktır. Biz de elimizden geldiği kadar çocuklarımızın yanında olacağız bu süreçte. Yani bu travmayı atlatana kadar herkes elinden geldiği kadar yardımcı olmak durumunda.
Bu 10 ilimizi eğitim öğretimle buluşturmada güvenlik odaklı ve tedrici bir şekilde normalleştirme sürecini bugün itibariyle, bugün almış olduğumuz kararlarla başlatmış oluyoruz.
Pazartesi okullar açılıyor. Çocuklarınızı okula gönderecek misiniz?
Büyük bir ihtimal göndeririz. İki tane okula giden çocuğum var. Biri ilkokul 4. sınıf, biri ortaokul 6. sınıf. Göndereceğim.
Eğitimden geri kalmasını istemiyorsunuz.
Yani hem öyle hem psikoloji açısından, sosyallik açısından. Çünkü bir ay 40 gündür evdeler ve deprem telaşası, sıkıldılar, bunaldılar. O yüzden göndereceğim yani. Hem eğitim için değil, sosyallik amaçlı arkadaşlarını görür.
Normalleşmesi adına.
Normalleşmesi adına aynen öyle.
Düşünüyorum göndermeyi. Zaten bayağı bir geride kaldılar.
Eğitimden yarım kalsın istemiyor.
Yok, istemiyorum.